Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'nun denizden bir videosu daha ortaya çıktı arkadaşlar. İşte Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir'i besliyor. Denizden çıkıyor arkadaşlar. Mert Ramazan Demir Afra Saraçoğlu'nu sarmalıyor arkadaşlar. İşte kucaklıyor, öpüyor. Muhteşem aşk dolu görüntüleri sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şu an Mert Ramazan Demir görüyorsunuz. Afra Saraçoğlu muhteşem görüntüler arkadaşlar arda arda geldi. Sizler için paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız gelecek, magazin haberlerimiz olacak. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.